Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin emin. Ve alihi ve ehli beytihi ve sahbihi ve ümmeti cemiyan. Kardeşler, Nahvul Vazıh ikinci kitabın 15. ünitesindeyiz. Arapçada müfred, tesniye ve cem yani çoğul isimler. Taksimul ismi. İsmin taksim edilmesi. İsmin taksim edilmesi ila müfredin, tekil, müsenna, ikil ve çoğul. İsmin tekil, ikil ve çoğul hali. Mesela misallere, örneklere bakalım. Taibel amilu. İşçi yoruldu. El amilu müfred. Taibel amilani. İki işçi yoruldu. Sonunda elif ve nun var. Raf halinde fail, alameti raf'ası fetha. Raf'a yerine elif. Evet. Hazere el mühendisu. Mühendis geldi. Hazera el mühendisa. Yani şu ikinci satırı okuyoruz. Evet, şuradayız kardeşler. Esneytu alel mühezzebe. Esneytu alel mühezzebe. Edepli olan kişiyi sena ettim, övdüm. Esneytu alel mühezzebeteyni. Sonundaki ye ve nun dikkatinizi çeksin ve harfi cer. Evet. Esneytu ala, esneytu övdüm kimi, ala kimi, el mühezzebeteyn, edepli iki kişiyi övdüm. Yani iki bayan demek. Burada. Evet. Edepli, hayalı, namuslu. Evet. Bu ala geldiği zaman harfi cer olmuş. El mühezzebeteyn. Bu cer alameti y'den hemen önceki nundan hemen önceki y harfidir. Bu raf halinde olduğu zaman elif geliyor. Tesniyenin irabından bahsediyorum. Cer halinde olduğu zaman isim, tesniye cer halinde olduğu zaman ikili isim, yani tesniye ikili isim cer halinde olduğu zaman kendisinden önce cer harfi geldiği zaman sonunda ne oluyor? Eğer ikil ve çoğulsa y harfi oluyor kardeşlerim.
Peki bu cem'i çoğullarda nasıl oluyor? Çoğullarda teybel ummalu, bu da cem mükesser, kırık çoğul. Altı şekilde oluyor bu cem mükesser. Harfte değişiklik, harekete değişiklik, ziyade harf almak gibi. Mesela mühendis, mühendisun olmuş. Bu da çoğul. Çoğullarda raf halinde sonda vav gelebiliyor, elif gelebiliyor. Elif ta gelip ötre olabiliyor sonu. Mesela cemmi müennes salim, elif ve ta gelen müenneslerde esneytu alel mühezzebati, görüyorsunuz esre olduğu gibi gelmiş. Bu şekilde bu isimlerin ne oluyor? İrabı değişebiliyor. Kuralımızda el ismu yungasimu selasete aksamin bicihetil adet diyelim. Efendim müfret tekil, müsenna ikil ve cem çoğul. Müfret madelle ala şeyin vahidin, bir kişiye, tesniye iki kişiye delalet eder. Ya cemi üç ya da daha fazla kişiye delalet eder demiş. İrapları konusunda bir şey söylememiş. Şimdi sizin mesela bu derste şöyle şu aklınızda kalsın. Eğer kardeşlerim sonunda cem çoğullar için söylüyorum. Çoğullarda bir saniye. Çoğullar için söylüyorum. Bakın Ç harfi yapmışız. Çoğullar eğer raf halindeyse vav ve nun gelir. Raf halindeyse. Eğer çoğullar nasb ya da cer halinde ise ye ve nun gelir. Böyle. Bu aklınızda kalsın. Ondan sonra ikil tesniye, bunu mesela nasıl söyleyelim? Müsenna, şuradan bir ok çıkalım. Tesniyede eğer sonunda elif ve nun gelirse bu raf halindedir.
Merfudur yani. Buraya raf'u yazıyorum. Raf halindedir. Eğer sonunda tesniyenin, işte bu teknolojinin güzelliği. Eğer sonunda tesniyenin y ve nun gelirse bu da mecrur, buna C yazıyorum. Mecrurdur yahut mensuptur anlamında mim yapıyorum. Mensup yani mensup gibi. Mensuptur. Evet. Bu şekilde anlatmış olalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.